Ayşe Hanım hamağımızı da kurdu. Uçurtmanın kuyruğu da hazır. Al bakalım kızım.
Hadi uçuralım.
Kızım konuşmuştuk ama yemekten sonra.
Ama ben şimdi uçurmak istiyorum.
Ama yemekten sonra dedik.
Ben şimdi uçurmak istiyorum. Tam şu an. O zaman taş kağıt makas.
İyi, hadi bakalım. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Sana söyleyeceğim yalanlar için özür dilerim.
Bir, iki, üç.
Ama seni kendime aşık etmek zorundayım.
Bir, iki, üç. Yine kaybettik ya Ayşe Hanım.
Çünkü ben onun annesiyim. Ve kızıma kavuşabilmek için başka çarem yok.
Biz babamla çok acıktık. Sofra ne zaman hazır olur Ayşe abla?
Az kaldı.
Ben Onun Annesiyim, yakında NOW'da.